Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün de Mall of İstanbul'da Oyun Park'a geldim. Şimdi Atlıkarınca'ya bineceğim.
Atlı karıncaya biniyoruz. Çok güzel bir atlı karınca. Bir sürü hayvanlar var. Söyle bakayım hangi hayvanlar var.
Kanguru, aslan, zebra, zebra, eşek, kar, zebra.
Çok keyifliymiş ya.
Buraya geçseydim daha güzel olabilirmiş çünkü böyle bir aşağı çıkıyor.
Hı? Ha buna mı? İstersen buna geç.
Bunu geçeyim.
Buna alayım seni. İnemez misin? Atlı karıncada attan ee, ne bu? Kanguru.
Kanguru.
Kanguruya mı geç? Şimdiki durağımızda ne? Bir kaplan mı? Ama kap...
Aslan da aslan değil.
Heh.
Ben aslan değil.
Bu biraz yükseliyor alçalıyor değil mi? <laughs>
Dönüyor.
Elindeki tuttuğun şey dönüyor. Çok keyifli ya. Beğendim valla.
Ya roket var.
Ne var?
Roket.
Nerede?
O geçti geçti. Şimdi geliyor. Bak roket var. Ama ama binmelisin.
Ha şurada. Ona biniyorsun ya. Biniyorsun. Kanguru da arkadaşınmış be, yol arkadaşın. Bak yavrusu da var orada.
Yavrusu mu var? Uçak.